Efendim herkese merhaba. Bu videomuzda M4 işlemcili MacBook Pro hakkında konuşuyoruz. Bildiğiniz gibi Apple Ekim 2024 sonlarında bir haftalık bir Mac duyuru serisi gerçekleştirmişti ve o seri içerisinde görmüş olduğunuz MacBook Pro da tanıtıldı. MacBook Pro içerisinde M4 işlemcilerle birlikte geliyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında duyurusu gerçekleştirilmiş olan M4 işlemciyi barındıran MacBook Pro'ların yanı sıra ki önümde görmüş olduğunuz MacBook Pro o işlemciyi taşıyan bir versiyon. Buna ek olarak M4 Pro ve M4 Max işlemcili MacBook Pro'larda tanıtıldı. Fiyatlar 75.000 liradan başlıyor. Görmüş olduğunuz 16 GB RAM, 512 GB SSD ve 10 çekirdekli CPU barındıran Apple M4 işlemcili versiyon 74.999 liralık fiyat etiketine sahip. M4 Pro veya M4 Max işlemcili versiyonları seçtiğinizde fiyatlar daha da yukarı çıkıyor. Ekranda şu anda başlangıç fiyatlarını görüyorsunuz. Her model içerisinde seçmiş olduğunuz ekran büyüklüğüne, işlemciye, RAM'e, depolama kapasitesine ve Nano Texture ekran kaplaması özelliğine göre fiyatlar değişiklik gösteriyor. Peki görmüş olduğunuz temel seviye MacBook Pro kimler için uygun? Aynı zamanda MacBook Air'ı mı veya farklı bir MacBook Pro'yu mu tercih etmeli? Bu inceleme videosunda söz konusu sorulara da yanıt arayacağız. Bununla birlikte MacBook Pro ile birlikte gelen başlıca yeniliklere de yakından bakacağız. Gelin şimdi görmüş olduğunuz yeni MacBook Pro'yu daha yakından tanımaya başlayalım. Ama öncesinde küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Teknoblog YouTube kanalında teknoloji konusunda size yol gösterecek, satın alma kararlarınızda yardımcı olacak kaliteli teknoloji içerikleri sunmaya çalışıyoruz. Eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan bu videoyu da beğenmenizi rica ederim. Öncelikle tasarım anlamında yeni MacBook Pro'ların seleflerine göre fazla değişen bir yanı yok. Yine aynı renk seçenekleri karşımıza çıkıyor. M3 işlemcili MacBook Pro ile aynı kalınlık ve ağırlık değerlerine sahip. Gayet hafif, çantada da rahatlıkla taşınır. Aynı zamanda elinizde veya diz üstüne tutup bu şekilde bir şeyler yapmak istediğinizde de kısa süreli çalışmalarda gayet rahat, herhangi bir ağırlık yaratmıyor. Bunu söyleyebilirim. Yine MacBook Pro'larda görmeye alıştığımız bir klavye ve izleme dörtgeni tasarımı var ki bu da harici bir klavye veya mouse'a ihtiyaç bıraktırmadan rahatlıkla çalışmaya olanak sağlıyor. Touch ID özellikli bir güç düğmesi mevcut. Bu da hızlı şekilde ekran kilidini açmaya olanak sağlıyor. Bununla birlikte eğer bir Apple Watch kullanıyorsanız hızlı şekilde Apple Watch yardımıyla ekran kilidini geçmeniz ve bilgisayarı kullanmaya başlamanız mümkün oluyor ki bende de Apple Watch var ve dizüstü bilgisayarın kapağını kaldırdığım anda ekran açılıyor ve MacBook Pro kullanıma hazır hale geliyor. Bu açıdan gerçekten hızlı bir dizüstü bilgisayar olmuş. Port seçeneklerine baktığımızda temel seviye MacBook Pro'da selefine göre önemli bir yenilik var. M3 işlemcili MacBook Pro'larda sadece 2 tane USB-C biçimli Thunderbolt 4 portu vardı.
Şimdi ise soldaki iki tane Thunderbolt 4 portunun yanına sağ tarafta üçüncü bir Thunderbolt 4 portunun eklendiğini görüyoruz. Yeni MacBook Pro'larda Thunderbolt 5 desteği de var ancak o destekten yararlanmak isterseniz en azından M4 Pro işlemcili bir MacBook Pro'yu tercih etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda Thunderbolt 5 destekli MacBook Pro'larda daha fazla monitörü, aynı sayıda monitörü bağlamak ve bu açıdan daha iyi bir çoklu monitörle çalışma imkanı elde etmek de mümkün. Onu da bir dipnot olarak belirteyim ancak bu modelde de monitör desteğinin gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim ki şu anda ekranda monitör destekleri hakkında daha fazla bilgiyi de sizlere veriyorum. Kamera tarafında da önemli bir farklılık var. Apple'ın daha önce iPad'lerde yer vermiş olduğu ana sahne özellikli FaceTime kamera şimdi MacBook Pro'lara da geliyor. Ön tarafta 12 megapiksel çözünürlüklü ve ana sahne özellikli bir kamera yer alıyor. Ana sahne özelliğinin varlığı sayesinde siz MacBook Pro'nun karşısında sağa sola hareket ettiğinizde görüntü otomatik olarak sizi ortalayacak şekilde ayarlanıyor. Bu da daha iyi bir görüntülü görüşme deneyimi anlamına geliyor. MacBook Pro'nun kamerasıyla yüksek çözünürlüklü video kaydı da gerçekleştirebilirsiniz ki özellikle çalışma ve eğitim amaçlı videolar için bu ön kameranın fazlasıyla kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Ana sahne özelliği de bu açıdan yardımcı oluyor. Daha kaliteli ve daha iyi görünen çekimler yapmanıza izin veriyor. Mikrofon sistemi de gayet iyi. Zaten daha önceki MacBook Pro'larda da mikrofon sisteminin iyi olduğunu biliyoruz. Aynı durum M4 işlemcili MacBook Pro ailesinde de devam ediyor. İster görüntülü görüşmelerde, ister sesli görüşmelerde, isterseniz sesli notlar alırken veya podcast kaydı yaparken MacBook Pro'nun sahip olduğu mikrofon sistemi harici bir mikrofona, başka bir aksesuara ihtiyaç bırakmayacaktır. Daha iyi fikir edinmeniz açısından sizin için özel bir video hazırladım. M4 MacBook Pro'nun kamerasıyla, ön kamerasıyla ve kendi mikrofon sistemiyle yapmış olduğum video kaydını şimdi izleyebilirsiniz.
Evet, şu anda izlediğiniz video kaydını M4 MacBook Pro'nun 12 megapiksel ana sahne kamerasıyla yapıyorum ve MacBook Pro'nun kendi mikrofon sistemini kullanıyorum. Söylediğim gibi özellikle eğitim videoları veya iş odaklı videolar çekmek isterseniz profesyonel bir kamera kullanmak yerine MacBook Pro'nun kendi kamerasını da kullanabilirsiniz. Üstelik ana sahne özelliği sayesinde kamera karşısında nereye hareket ederseniz edin sizi ortalayacak şekilde bir ayarlamada otomatik olarak yapılıyor.
Ekrandan bahsedelim. MacBook Pro'nun 14 ve 16 inçlik farklı ekran seçenekleri var. Benim önümdeki temel modelde 14.2 inçlik bir ekran var. Retina XDR ekran, bu da yüksek çözünürlük ve parlaklık, netlik anlamına geliyor. İsterseniz fark ödeyerek nano texture kaplamayı da edinebilirsiniz. Bu özel kaplama özellikle dış ortamlarda yansımayı azaltıyor ve MacBook Pro'yu daha rahat şekilde kullanmaya olanak sağlıyor. Ancak mevcut durumda da, mevcut ekranda da gayet iyi bir görüş elde edildiğini söyleyebilirim. 1600 nitlik maksimum parlaklık var. Bu da içte ve dışta rahat kullanımın yanı sıra HDR içeriklerinin de hakkını iyi şekilde vermeye izin veriyor.
Gerek çalışırken gerekse eğlenirken MacBook Pro'nun ekranı ihtiyaçları fazlasıyla karşılıyor. Bununla birlikte klavyenin iki yanına yerleştirilmiş olan hoparlörlerle birlikte desteklenen ses sistemi de gayet başarılı. Harici bir ekipmana ihtiyaç bıraktırmadan müzik veya video keyfini doyasıya yaşamanız mümkün oluyor. İşte MacBook Pro'nun hoparlörleriyle nasıl bir ses sunduğunu şimdi size gösteriyorum. Gelelim performansa. Performans konusunda MacBook Pro modelleri çeşitlilik gösteriyor. Ne de olsa geniş bir işlemci, RAM ve depolama alanı konfigürasyonu mevcut durumda. Görmüş olduğunuz 74.999 liralık tavsiye edilen satış fiyatına sahip olan başlangıç seviyesindeki modelde 10 CPU çekirdeği barındıran Apple M4 işlemci, 16 GB RAM ve 512 GB SSD mevcut durumda. Bu model temel seviyede ve sunmuş olduğu performans da günlük işler için fazlasıyla yeterli. Ben bu dizüstü bilgisayarı genellikle 80-100 arası değişen sayıda Chrome sekmesiyle kullandım. Öte yandan Safari de açık durumdaydı. Spark e-posta yazılım açık durumdaydı. Bir sürü Finder penceresi açıktı ve aynı zamanda iPhone yansıtmayı da kullandım. Ve bu şekilde yoğun kullanımda bile fan sesi duymadan veya bilgisayarda herhangi bir tıkanıklık olmadan işlerimi rahatlıkla gerçekleştirmeyi başardım. Aynı zamanda Word, Excel ve bunun gibi Office dokümanlarını da aynı anda fazlasıyla kullandığımı söylemem gerekiyor. Eğer özellikle Office ve bunun gibi çeşitli yazılımlarla uğraşan profesyonel bir çalışansanız gerçekten bu model, bu temel model ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacaktır. Buna ek olarak Premiere Pro, Photoshop ve bunun gibi üretkenlik odaklı işlerle uğraşıyorsanız, yazılımlarla uğraşıyorsanız bu dizüstü bilgisayarın temel seviyedeki modelin performansı da gayet iyi. Ancak Pro veya Max işlemcili daha önceki nesil MacBook Pro'ların performansının yanına yaklaşmadığını söylemem gerekiyor. Bir örnek vermek gerekirse daha önce Teknoblog.com'da yayınlamış olduğumuz Oppo A3 incelemesinin dosyalarını aldım. Bu dizüstü bilgisayara yükledim. Aynı anda M1 Max işlemcili şu anda ana iş bilgisayarım olarak kullandığım dizüstü bilgisayarın da yerel hafızasında söz konusu proje dosyaları var. Premiere Pro'yu açtım, kronometreyi açtım ve aynı anda bilgisayarları çalıştırdım ve dosyaları render etmeye başladım. Arka planda Chrome açık durdu. Onun dışında ekranda da gördüğünüz gibi neredeyse açık olan hiç uygulama yok. Hemen hemen aynı uygulamaların da yüklü olduğunu söyleyebilirim veya arka planda aktivite konusunda fazla bir fark yok.
Hal böyleyken 32 GB RAM ve 1 TB SSD barındıran, içerisinde de M1 Max işlemci bulunan Apple MacBook Pro 2021 model dizüstü bilgisayar 3,5 dakika gibi bir sürede söz konusu video dosyasının oluşturulmasını tamamladı. Görmüş olduğunuz modelde ise söz konusu oluşturma işlemi yaklaşık 5 dakika 15 saniye sürdü. Normal bir dizüstü bilgisayar için gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda fan sesi de duymadım. Bununla birlikte eğer profesyonel seviyede işlerle uğraşıyorsanız MacBook Pro'nun görmüş olduğunuz temel seviye versiyonu yerine Pro veya Max işlemcili bir versiyonu tercih etmeniz daha iyi olacaktır. Bu şekilde aradaki nesil farkını, özellikle Pro veya Max işlemcili modellerle aradaki nesil farkını daha iyi biçimde anlamanız, hissetmeniz yerinde olacaktır. Tabii ki M4 işlemcili MacBook Pro'yu çeşitli benchmark testlerinden de geçirdim. Aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz Teknoblog.com'daki detaylı inceleme makalesinde benchmark test sonuçlarını da görebilirsiniz. Benchmark sonuçları ile ilgili özet verecek olursam, bir iki cümle edecek olursam, beklentileri karşılayacak şekilde M3 işlemcili, temel seviye M3 işlemcili MacBook Pro'lardan daha iyi sonuçlar elde ettiğini görüyoruz. Zaten bu beklenen bir şeydi. Ancak daha önceki nesil Pro ve Max işlemcili modellere göre performansın bir kademe düşük kaldığını da söylemem gerekiyor. Pil tarafına geldiğimizde temel seviye M3 işlemcili modelle karşılaştırdığımızda 1 saatlik bir ek var. Tek bir şarjda 16 saate kadar çalışma ömrü sunduğu belirtiliyor. Benim deneyimlerime göre bu dizüstü bilgisayar gerçekten iyi. Söylediğim gibi yoğun şekilde, özellikle Chrome tarafında yoğun şekilde bir çalışma grafiğine sahibim. Şöyle bir örnek vereyim. Maksimum ekran parlaklığında ve Chrome'da yaklaşık 80-90 sekme açıkken, bununla birlikte yine Spark, Safari bunun gibi çeşitli uygulamalar ve Finder açıkken tek bir şarjla 7-8 saat arası bir çalışma süresi elde edilebileceğini gördüm. Bilgisayarı 40 dakika kullandığımda %100'den %92 seviyelerine inmişti. Basit bir matematik yapacak olursak gerçekten de tek bir şarjla maksimum ekran parlaklığında bile 7-8 saate varan bir çalışma süresine ulaşmak mümkün ki bu da bir dizüstü bilgisayar için gerçekten çok iyi. Günün büyük bir kısmını dışarıda geçiren kullanıcılar için bu dizüstü bilgisayar gerçekten fazlasıyla yeterli olacaktır. Kutudan 70 wattlık güç adaptörü çıkıyor. Eğer 96 wattlık bir güç adaptörü alırsanız hızlı şarj desteğinden de yararlanmanız mümkün oluyor. Bunu da bir dipnot olarak belirteyim. Ancak 70 wattlık güç adaptörü de yeterli. Genellikle akşam yattığınız zaman bilgisayara bağladığınızda, prize bağladığınızda sabah tam şarjda dışarı çıkabilir ve gün boyunca söylediğim gibi uzun pil ömrü sayesinde rahatlıkla istediğiniz her yerde çalışabilirsiniz ve kapağı kaldırdığınız anda da dizüstü bilgisayar kullanıma hazır hale gelecektir. Evet, buraya kadar MacBook Pro'nun M4 işlemcili MacBook Pro'nun sunmuş olduğu yenilikleri anlattım. Peki hangi MacBook Pro modelini tercih etmeli veya biraz daha az para verip M3 işlemcili bir MacBook Air'imi satın almalı?
Eğer benim gibi video veya grafik tasarım gibi işlerle profesyonel olarak uğraşıyorsanız temel seviye işlemciye sahip olan MacBook Pro yerine M4 Pro veya M4 Max işlemcili bir MacBook Pro edinmeniz, satın almanız sizin için daha iyi olacaktır. Burada RAM konusunda da Apple bir güzellik sunuyor artık biliyorsunuz. Tüm modellerinde 16 GB RAM standart ki günümüz şartlarında bu bir gereksinim haline döndü. Ancak konfigürasyon yaparken 16 GB RAM yerine en azından 24 GB RAM ile başlamanız yerinde olacaktır. Eğer bütçeniz uygunsa 32 başlangıç noktanız olmalı ve eğer bütçeniz daha da uygunsa yukarı doğru gitmeli. Çünkü RAM bilgisayarın performansı konusunda işlemci kadar önemli. M4 işlemci ofis uygulamalarının kullanımı, Premiere Pro veya Photoshop gibi uygulamalarda veya Final Cut Pro gibi Apple yazılımlarında iyi seviyede, beklentileri karşılayacak seviyede grafik çalışmaları yapma konusunda yeterli. Ancak daha karmaşık, daha profesyonel işlerle uğraşıyorsanız ve zaman da sizin için önemliyse başlangıcınızı en azından M4 Pro işlemcili bir MacBook Pro ile yapmanız yerinde olacaktır. Ancak MacBook Pro'ların fiyatları da yüksek. MacBook Pro'nun M4 Pro işlemcili versiyonları 95 bin liradan başlarken M4 Max işlemcili versiyonlarda başlangıç fiyatı 150 bin liraya kadar çıkıyor. Yani bir seferde aldığınızda birkaç yıl kullanmak isteyeceksinizdir. Bu nedenle hesabınızı iyi yapıp konfigürasyonları mümkün olduğu kadar yüksek seviyede tutmanız yerinde olacaktır. Ben 2021 sonbaharında şu anda kullanmakta olduğum M1 Max işlemcili MacBook Pro alırken geleceği düşünerek bir adım attım. En yüksek konfigürasyonları tercih ettim elimden geldiği kadarıyla. 32 GB RAM ve M1 Max işlemcinin mümkün olduğu kadar en yüksek versiyonu buna dahil ve test sonucunda da karşılaştırma yaptığımda da gördüğünüz gibi M1 Max işlemcili MacBook Pro Premiere Pro'da görmüş olduğunuz daha genç modelden daha iyi bir performans sergiliyor. Tekrarlayacak olursam seçiminizi M4 Pro veya M4 Max işlemcili versiyondan yapacaksanız biraz da uzun süreli çalışmayı, geleceğe dönük yatırımı değerlendirmenizi dikkate almanız ve buna göre konfigürasyonu oluşturmanız ve gerekirse biraz daha fazla para ayırmanız yerinde olacaktır. Ve bu sayede M4 Pro ve M4 Max işlemcili versiyonu seçtiğinizde Thunderbolt 5 desteğinden yararlanacaksınız. Aynı zamanda daha gelişmiş bir soğutma sistemi elde edeceksiniz. Görmüş olduğunuz temel M4 seviye MacBook Pro'larda tek bir fan varken M4 Pro ve M4 Max işlemcili versiyonlarda iki tane fan var. Daha önce Apple'ın yapmış olduğu bir bilgilendirme toplantısında iki tane fan taşıyan ve M4 Max işlemcili MacBook Pro'yu da görmüştük ve karmaşık bir üst seviye bir oyun oynanıyordu ve gerçekten fan sesi çok düşük seviyelerdeydi. Yani içerisine fan barındırmasına rağmen fan sesini dışarıya yansıtma, fanı çalıştırma konusunda MacBook Pro'ların gerçekten iyi bir performans sergilediğini görüyoruz. Peki şunu soralım, bir üniversite öğrencisiniz veya çok fazla karmaşık işlerle uğraşmayan bir ofis çalışanısınız. O zaman tercihiniz görmüş olduğunuz M4 işlemcili MacBook Pro mu olmalı yoksa M3 işlemcili bir MacBook Air sizin için yeterli olur mu?
Baktığımız zaman 24 GB RAM, 512 GB SSD ve Apple M3 işlemci barındıran MacBook Air'ı 70 bin lira fiyat seviyesinden almak mümkün. Yani arada 5 bin liralık bir fark var. Ancak karşılaştırma yaptığımızda özellikle çevresel cihazlar ve ekran tarafında M4 işlemcili MacBook Pro'nun biraz daha önde olduğunu görüyoruz. Pil ömrü konusunda MacBook Air de gerçekten iyi, ancak MacBook Pro'nun pil ömrü konusunda bir adım önde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda SDXC kart yuvası da M4 MacBook Pro'larda ve daha yüksek seviyede işlemci taşıyan MacBook Pro'larda mevcut durumda. MacBook Air'de ise SD kart takmak isterseniz adaptöre ihtiyacınız olacaktır. Öte yandan MacBook Air'de sadece iki tane Thunderbolt 4 portu var. M4 işlemcili MacBook Pro'larda bu açıdan ek bir avantajınız var. Bir tane ek port bulunuyor. Öte yandan kamera konusunda da M4 MacBook Pro'nun daha avantajlı olduğunu, ana sahne özellikli bir kamera barındırdığını söylemem gerekiyor. Öte yandan işlemci konusunda da avantaj sağlamış olacaksınız. Daha yeni bir işlemciyle daha genç bir modelle başlamış olacaksınız ki bu da ileride değişiklik yapma konusunda size daha fazla zaman kazandıracaktır. Bu nedenle eğer bütçeniz 70.000 seviyesinde bir MacBook Air'e kadar çıkabiliyorsa biraz daha fark verip en azından 75 binlik bu modeli tercih etmeniz yerinde olacaktır. Bunu da bir tavsiye olarak, kişisel bir tavsiye olarak size ileteyim. Evet, MacBook Pro'nun M4 işlemcili temel versiyonu ile ilgili başlıca izlenimlerim, deneyimlerim, bilmeniz gerekenler bu şekilde. Bu videoda aktardıklarımdan daha fazlasını ise aşağıda açıklama bölümünde bağlantısına yer verdiğimiz teknoblog.com'daki detaylı inceleme yazısında bulabilirsiniz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.